Zaman yaşamın kendisidir ve yaşamın yeri yürektir. Değerli dostlar merhaba. Çok mu okuyoruz? Çok mu okumayı seviyoruz? Evet, aslında çok seviyorum. Kitabım da bitti. Sıradaki kitabı hangisi olsun diye düşünürken videolarımızı takip ederek az da olsa hangi kitabı okuyabileceğinizi tavsiyesinde bulunmaya çalışacağım. İlk tavsiye edeceğim kitabımız da Michel Ende'nin yazdığı Momo kitabı. Bu kitabı arkadaşlar ben kendim de okudum. Gerçekten ama gerçekten çok çok güzel bir kitap. Aradan zaman geç, geçtikçe ve tekrar tekrar okumak isteyeceğiniz bir kitap. Aklımda kalanlar çok güzeldi. Momo'nun gerek anlatımı, gerek kurgusu, gerek hikayesiyle o kadar sıcak, o kadar içimizden bir kitap ki daha ilk sayfada alıp götürür. Çok akıcı ve sürükleyici ve muhteşem bir dille anlatılmış. Momo hikayesine de gelecek olursak, Momo büyük bir kentin tiyatro harabelerinde yaşayan küçük bir kızdı. Buldukları ya da kendisine hediye edilenlerle dışında başka hiçbir şey yoktu. Ancak olağanüstü bir yeteneği vardı. Bu yeteneği neydi sizce? Muhteşem bir dinleyiciydi Momo. Ve bunu yapmak için de bol bir zamanı vardır. Bir gün bir topluluk, Duman Adamlar diye bir topluluk ortaya çıkar. İnce hesaplı planlar kurup insanların zamanını çalan. Ancak bunlara artık dur diyebilecek biri lazımdı. Onları da durduracak tek kişi ise kahramanımız Momo'ydu. Momo elinde bir çiçek, koltuğun altında bir kaplumbağa, gizemli Hora Usta'nın da yardımıyla koskoca duman adamlar ordusunun karşısında tek başına duruyor. Acaba Momo zamanını çalan adamları tek başına alt edecek miydi? Toplumumuzun ve günümüz insanının zaman algısı, zaman okuması üzerinde bir masal olan Momo'yla Michel Ende Alman Gençlik Edebiyatı Ödülüne de layık görülmüş arkadaşlar. Ve çoğu kez de sinemaya uyarlandı. kırktan fazla dile çevrildi. Tüm dünyada yedi milyonun üzerinde satmıştır. Evet arkadaşlar, gerçekten çok çok güzel bir kitap. Okuyunuz, okumakla kalın. Boş zamanlarınızı kitap okumaya ayırmayın. Oysa ki temel ihtiyaçlarınız gibi dolu dolu zamanlarınız kitap için olsun. Sağlıkla kalın, okumakla kalın. İyi günler.